Merhaba sevgili herkes. Bu videomu normal diğer videolarımdan daha farklı açtım. Bunun sebebi sadece çocuklara özgü bir video olmayacak. Bu herkesi kapsayacak. Bugün birlikte evdeki mumlarımızı değerlendiriyoruz. Mumlarımızı süslüyoruz. İsterseniz malzemelerimize geçelim. Benim evimde böyle beyaz orta boy bir mum vardı. Böyle bir mum. Yılbaşının olmazsa olmazları çam ağacı yaprakları arkadaşlar. Ve ben aralara biraz farklılık ve güzellik katsın diye zeytin ağacının yapraklarından da almak istedim. Bize yardımcı olacak malzemelerimiz makas, silikon tabancası ve ip. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir tane örnek gösterdim, silikon tabancası mumu güzel tutuyor mu diye. Biraz bol sürmeniz gerekiyor. Bu şekilde yan yana sıralamaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle silikonumu dallara ve yapraklara gelecek şekilde bolca sıkıyorum tutması açısından. Bu faaliyeti çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Çok eğlenirler. Çocuklar böyle şeyleri çok seviyor çünkü. Şöyle elimi yakmadan birazcık daha sıkmam gerekecek. Evet, bunu hatta yaparken şöyle silikon tabancasından da yardım alabilirsiniz. Parmağınızla bastırmak istemiyorsanız. Evet. İşlemim devam ediyor. Aynı şekilde önce dala gelecek şekilde, sonra yapraklara gelişigüzel silikon tabancamı sıkıyorum. Ve hemen yanına tutturuyorum. Evet.
Malum yılbaşı geliyor. Evimizde böyle yılbaşı süsleri istiyoruz. Çünkü şu zor dönemlerde gerçekten bizi motive eden şeyler bunlar. Yeni yıl, yeni dilekler, yeni umutlar, yeni süsler. Biz de evde olanları değerlendiriyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten sonunda çok güzel bir mumluğunuz oluyor, mumunuz oluyor. Evet. Böyle yaprakların, dalların uzun geldiğine gelecektir arkadaşlar. Onları pek önemsemeyelim. Çünkü yaptıktan sonra istediğimiz şekli verebiliriz. Makasla keseceğiz. Azıcık daha sıkacağım. Şu kısımlara da sıkabilirim. Üst kısımlara da sıkabilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay tutmasını istiyorsanız. Evet. Şöyle elinizle yaprakları da açtırabilirsiniz. Ben biraz kurutmak istedim. Daha güzel dursun diye. Kurutabilirsiniz. Direkt kopardığınız daha canlı halinde de yapabilirsiniz. Zamanla kuruyacaktır zaten. Evet, silikonum artık bitti. Hemen yeni silikon takacağım. Şöyle tutturuyorum aşağıdan. Böyle bir müddet tutarsanız yapraklar daha sağlam tutacaktır mumumuzu.
Aslında uzun haliyle de güzel olmadı değil. En son durumuna bakarız. Belki kesmeyiz hiç. Tabii bu sizin tercihinize bağlı. Mumunuzun boyutunun ne kadar olmasını istiyorsanız küçük mumlarla da yapabilirsiniz bunu. Benim elimde orta boy vardı. Kesebilirdim siz de küçük istiyorsanız. Siz de kesebilirsiniz. Evet. Birazcık daha sağlamlaştırmak istiyorum. Yoksa çıkacak. Şöyle dallarına doğru. İsterseniz bu aşamaları hızlı geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben çam ağacı yapraklarımı ve zeytin ağacının yapraklarını mumun etrafına dizdim. Evet, fazlalıklar sizi rahatsız ediyorsa bu şekilde kırpabiliriz. Ne kadar kırpmak isteyeceğiniz sizin tamamen göz zevkinize bağlı.
Evet, benim için bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi biliyorsunuz ipimiz vardı malzemelerimiz arasında. İpimizden şu şekilde aynı eşit parçada evet, 4 kez doladım ve kesiyorum. Ve etrafına dolayacağım arkadaşlar. Bağlayacağım. Evet, şöyle göstereyim size yatırıp. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra böyle serbest bırakalım ve yaprakları yaptığımız gibi kırpalım ipimizden. Evet arkadaşlar. Şöyle bir görüntü olacak. Sonra birazcık daha uzun bir ip kesiyoruz. Evet. Tekrar etrafından doluyoruz. Üst üste gelecek şekilde ve istediğiniz bir şekilde fiyonk yapıyoruz. Makasımızdan tekrar yardım parçalarını kesiyoruz. Evet arkadaşlar, mumumuz gördüğünüz gibi hazır. Şöyle göstermek istiyorum çevirerek. Şöyle düzeltebiliriz. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım siz de çocuklarınızla yaparsınız ya da kendinize yaparsınız. Nasıl isterseniz. Ben mumumu birazcık daha şöyle süsleyip kenarlarına yılbaşı topları koymak istiyorum. Şöyle siz de görün istiyorum. Ve yakıyorum.
Videomu izleyip beni beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Her zaman dediğim gibi kitaplarla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.